Of things we know.
Selamlar herkese, yeni bir Minecraft Dungeons videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu amcadan, Blacksmith amcamızdan biraz kutu açacağım. Bir 10, 11 veya 12 tane açabiliyorum galiba. Tüm paramızı harcayıp kutu açacağım. Bu zümrüt başka ne işe yarıyor bilmiyorum, o yüzden hepsini harcayacağım şu an. Bir tane daha crossbow çıktı. Balta çıktı. Bir tane armor çıktı. Evet, pek güzel bir şeyler çıkmadı ama o çıkan şeyleri geri sattım ben. Gereksizleri. Biraz daha para geldi. O parayla biraz daha açalım. Son bir tane daha. Bakalım bu sefer ne gelmiş. Bizimkinden daha iyi bir zırh gelmiş. Bunu takalım. Bu bizimkini satalım. 15-35 arası vuruyor. Bunu bir deneyelim. Nasıl bir şeymiş. Hemen şurada alıştırma yerinde deneyeyim. Bayağı hızlı vuruyor. Bununla savaşmayı deneyim, hoşuma gitmezse tekrar uzun kılıcımı alırım. Şimdi 6 enchant puanımız var. Şimdi bu ikisi taklattığımızda bu yıldırım çarptırıyor. Bu arkamızda ateş çıkıyor. Bu da yarım saniyede bir range'deki bu şeylere, rakiplere hasar veriyormuş. Galiba bu alevi basacağım ya. Biz bu ikinci gizli bölümden devam edelim. Bu zorluğunu 5. seviyeye aldım ve başlatıyorum. Suya düşünce direkt ölüyoruz. Bu taraftan gideceğiz. Şu şekilde taklattığımız zaman da artık arkamızda ateş çıkıyor. Şu an elimizdeki silah ve yayımız, yani crossbow'umuz bayağı fazla vuruyor. Hızlı vuruyor daha doğrusu. Bir de ne kadar çok vurursak o kadar hızlanıyor vurması.
Mantarı yersek zaten hızını görüyorsunuz. O ölüyoruz. Şuraya bir totemimi atayım ben. Şimdi bu elimizdeki kılıç benim hoşuma gitti açıkçası. Daha doğrusu ne oluyor bu? Kanca. O yüzden bunu satacağım. Ve bunun enchant puanlarıyla da buna enchant, bu kanca enchant basacağım. Bir tane buna basacağım. Bunu bir de bu taraftaki şeyleri de basabiliyoruz sonra. Bu da %30 şansla sersemletmeye yarıyor galiba, yanlış anlamadıysam. Bu şekilde 2 level buna, 2 level buna bastım. Ve bu kanca ekstradan zombilerden falan, ya daha doğrusu yaratıklardan ekstra zümrüt düşmesini de sağlıyor. Bu şekilde daha fazla da canımız çok azaldı. Çok kötü öldüm ya. Fark etmedim canımın azaldığını orada. İlk önce arkadaki büyücüleri öldürmemiz lazım. Büyücüler mahvetti bizi az önce. Tamam. Şimdi bu taraftan Bir sürü kapı var mı? Kapı mı var yani burada? Kapılardan mı geçeceğiz? Önce bu kapıdan bir geçelim bakalım. Buralar açık değil. O zaman ilk şu taraftan geçelim. Burası da açık değil. O zaman bu kapılı olan değil de direkt kapısı açık olanlardan geçelim. Mecbur öyle geçeceğiz. Bu ikisi bağlantılı galiba. Buralar temiz gözüküyor. Etrafta sandık falan yok mu hiç ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne olduğunu anlamadım ki. Kapı açıldı da bir sandık falan düşseydi be. O kadar uğraştık. Bu ne yapıyor? Bu ikisini değiştiriyor. Şöyle yaparsak ha. Tamam. Açıl susam açıl. Şimdi buradan da girdik. Nereye gidiyoruz? Şuraya gideceğiz. Hop. Ah be, taklatıp geçebilirim diye düşündüm de geçemiyormuşuz. Bu daha basit diğerine göre. Bakalım etrafta da sandık falan. Burada da mı yok? Şimdi bu ikisinden geçtik. Yukarısı açıldı mı? Hı, burası açıldı. Buraya gidelim. Wow. Böyle büyülü bir sandık galiba bu. Bundan ne çıkacak acaba? Wow.
Daha iyi ya. Ama bu da başlangıca geri geldik. Ha, tekneye bineceğiz. Bu gizli bölüm çok kısa oldu ya. Geçenkinde bir saat falan oynamıştım. Neyse, gizli sandığımızı da açalım bakalım. Gizli sandık demişim. Görev sonu sandığımızı. Regeneration totemi çıktı. Bizimkinden daha çok can veriyor. Bu bir dursun kenarda. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun o zaman. Kısa bir video oldu bu sefer. Bölüm kısaymış, yapacak bir şey yok. Videoyu kapatmadan önce bir şuradan dayımızdan bir kutu daha açıyorum. Armor çıktı. Bizimkinden daha mı iyi? Bir tık daha iyi bizimkinden. O yüzden bunu da giyelim. Wow, bu yakıştı. Kurt gibi olduk adeta. Ama bunda ateşli takla var mı? Ateşli taklamız yok. Ne var burada? Ve bir kutu daha açabiliyoruz şu anda. Onu da açayım. Tüm paramızı harcayalım. Dagger çıktı. Sadece hızı bizimkinden fazla. Yok ya, bunu kullanmayacağım. Evet, paramızı da bitirdik bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.